Sevgili dostlar, herkese merhabalar. Oyun yapımına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu seferki videoda buradaki boyutları ayarlayacağız. Daha sonra prefab oluşturacağız ve oyun çalışırken bıçakların random olarak sahnede oluşmasını sağlayacağız. Ne kadar yapabilirsek arkadaşlar, hedefim bu. Şimdi ilk olarak boyut optimizasyonu ile başlayalım. Bu top burada gördüğünüz üzere çok büyük. Bunu şuradan kontrol edebiliriz Game menüsünden. Bunun boyutlarını bir buçuk yapalım. sıfır nokta on beş daha doğrusu sıfır nokta on beş yapalım. Skalayı değiştiriyoruz, unutmayınız. Bunu sola götürelim. Şöylece dursun. Daha sonra bu bıçakların da optimize edilmesi lazım. Bunları ne yapalım? Şöyle getirirsek. Şöyle ise iyi gibi arkadaşlar. Gerek görürsek daha sonra tekrar birkaç ayarlama daha yapabiliriz. Bu bıçağı yaptıktan sonra bir tane de bunun altında olması gerekiyor arkadaşlar. Bunun için C T R L C diyoruz. Daha sonra C T R L V diyoruz ve bunu kopyalıyoruz. Bunu kopyaladıktan sonra isterseniz sol üstteki döndürme yerinden, isterseniz de direkt şuradan bunu yüz seksen derece döndürünüz. Daha sonra şu şekilde aşağıya doğru sürükleyelim. Gerekli mesafeyi ayarlayalım arkadaşlar. Şöyle top rahat sığsın. Burası tamam. Şimdi soldan yeni bir Game Object oluşturuyoruz. Artıya tıklayalım. Create Empty diyelim. Buna normal bıçak bir diyelim ya da N bir diyelim. N B bir. Bizim buradaki iki bıçağı, yani bunu ve bunu N B birin içerisine bu şekilde atalım arkadaşlar. Artık gördüğünüz üzere N B biri yukarı ya da aşağıya kaydırdığımız zaman iki bıçak birlikte hareket ediyor.
Bunu topun sığacağı bir noktaya getirelim üst taraftan. Rastgele oluşacak bıçaklardan en yukarıda olanı ayarlayalım arkadaşlar önce. En yukarı bu şekilde olsun. Daha sonra ikinci ayarlayacağız. Bunun için de N B birdeyken C T R L C V diyoruz. Ve ikinci. Bunu da sağ tarafa getirelim. Önceki bir nokta kırk beşteydi Y değeri. Bunu da gelelim Y değerini eksi sıfır nokta beş diyelim. Ve Y değeri doksan beş oldu. Aynı şekilde bunu da kopyalayalım. C T R L C V, pardon yanlış oldu. C T R L C V. Bunu da aynı şekilde eksi sıfır nokta beş yapalım. Bunu en alta gelene kadar yapıyoruz arkadaşlar. Sevgili dostlar, tamamdır. Dediğim gibi sırasıyla bunları sıfır nokta beş birim aşağıya indirerek yaptım. Daha sonra bunlara isim veriyoruz. Birinci N B bir'di. Daha sonra sırayla N B iki, üç, dört diye inelim. N B iki. Unutmayın, sırayla gidiyoruz arkadaşlar burada. Karıştırmayın. Bunları da yapalım. Arkadaşlar tamamdır. İsimlendirme işlemini bitirdim. Şimdi sıra buradaki diğer bıçaklara geldi. Bildiğiniz üzere buradaki bıçak oyun çalıştığı zaman aşağıya yukarıya hareket edebiliyordu. Şurada gördüğünüz üzere. Ya da orayı unuttuysanız bir çalıştıralım ve gösterelim arkadaşlar. Gördüğünüz üzere yukarıya aşağıya hareket ediyor arkadaşlar. Başlangıç noktası orta, ortadan aşağıya ya da yukarıya hareket ediyor. Bunun da ilk başta boyutunu değiştirelim. Boyutunu öncekinde yaptığımız gibi skalesini sıfır nokta iki yapalım, X değerini. Daha sonra bunun tam hareketini gözlemlememiz gerekiyor. Şöyle kameraya getirelim bunu da arkadaşlar. Bu tam ortada duracak başlangıçta. Kameranın ortasında. Şöyle. Y değerimiz sıfır. Daha sonra maksimum nereye kadar çıksın? Maksimum buraya kadar çıksın arkadaşlar. beş mi oluyor bu?
beş desek böyle, altı desek böyle, beş buçuk yapalım burayı. beş nokta beş ve eksi beş buçuk yapalım. Eksisi de böyle. Tamamdır arkadaşlar. Buraya geliyoruz. Bunun mesafesini beş birim yapıyoruz. Daha sonra hızını da kontrol edeceğiz. Şuradan bakalım hızına. Hızı da biraz fazla. Hızı bir yapalım arkadaşlar. Bu zaten son optimizasyon değil. Daha sonra duruma göre hızda da değişiklikler yapacağız. Tamam. Bunu da yaptıktan sonra bu bu kadar arkadaşlar. Bu ikinci bıçakta. Daha sonra üçüncü bıçağa geçiyoruz. Buna da özel isim vermeyi unuttuk. Bunun ismi de dönen bıçak bir olsun. Pardon. Hareket eden bıçak. H B bir. Daha sonra dönen bıçağa geçiyoruz. Bunun da başlangıçta skala değerini sıfır nokta iki yapalım. Bunu da kameranın göreceği bir yere getirelim. Şimdi ise bunun dönme açısını ayarlayacağız arkadaşlar. Dönme hızını daha doğrusu. Dönme hızını ayarlayacağız. Oyunu çalıştıralım. Şu anki hız çok yavaş gibime geldi. Biraz daha hızlı olması gerekir ki rahat geçebilelim. Dönme hızı iki yüz yapsak abartı olur. elli yapabiliriz şu an için. Şu an için kırk ideal arkadaşlar. Dönme hızı kırk. Bunu da hallettik. Bu da üçüncü bıçaktı. Buna da dönen bıçak bir diyelim. D B bir. Tamam arkadaşlar, şimdi bunları bir prefab'a dönüştüreceğiz. Şuradaki bıçakları kaldıralım. Bunlar normal vasıfsız bıçaklardan. Proje klasörüne geliyoruz. Asset'in içerisine yeni bir klasör oluşturuyoruz. İsmini prefab diyelim. Ya da prefablar. Prefabs.
Bu klasörün içerisine bunların prefabını oluşturacağız. Nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Gayet basit. Birinci bıçağa geliyoruz. Şuradaki birinci bıçak. Normal bıçaklardan N B bir. Şu şekilde buraya sürüklüyoruz arkadaşlar. Sürüklediğimiz zaman şurası gördüğünüz üzere mavi renge dönüştü. Burada da N B bir isminde bir prefab oluştu. Aynı şekilde tamamını bunun içerisine sürükleyelim. Tamamdır arkadaşlar. Buradaki N B'leri sürükledim. Şu H B ve D B'yi de sürükleyelim. H B bir, D B bir. Bu prefab nedir arkadaşlar? Prefab'ı kısa yol gibi. Kısa yol demek de biraz mantıksız oldu. Yani şuradaki sahneyi boş olarak düşünün arkadaşlar. Buradaki sahne boşken buradan şu şekilde sürükleyerek objeyi buraya oluşturabiliyoruz. Bir önceki objenin aynısını. Başlangıçta bizim sahne boş olacak şu şekilde. Kamerayı silmeyecektik. Başlangıçta burası boş olacak. Biz buradaki prefabları sahneye e, ışınlayarak ya da klonlayarak oyunu oluşturacağız. Bu şekilde bunları sahneye ışınlamamızı sağlıyor. Ya da bu videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Bir sonraki videoda buradaki yapmış olduğumuz prefabları sahneye e, rastgele olarak oluşturmayı görelim. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Diğer videoda devam ediyoruz.